Karıştırmamak lazım. Yani para ver kazan tarzı oyunlarla. Bu tarz oyunlarda parası olan daha üstün oluyor. Çünkü onlar kaplama yerine bambaşka bir ürün satın alıyorlar. Parası olmayanlarsa parası olanlara karşı daha güçsüz kalıyor. Yani varmaya çalıştığım nokta bu pay to win oyunlardan bağımsız olacak. Bugün mevcut ürünün sadece dış görünüşünün değiştiği oyunlara bakacağız. Mesela Counter-Strike Global Offensive ve Valorant gibi. Ama cidden sadece aldığınız kaplamalar, mevcut bir silah üzerine uygulandığı oyunlarda paranızın olması sizi bir üst seviyeye taşıyabilir mi? Sizi çok daha iyi bir oyuncu yapabilir mi? Aldığınız bir kaplama, bir kozmetik sadece ve sadece güzel durduğunda oyuna çok daha iyi oynayabilir misiniz? İşte tarihte öyle bir olay oluyor ki tüm bu kafa karışıklığını tamamen gideriyor. Ben Doğukan Adal ve iyi seyirler diliyorum.
Baya iyi.
Ay güzel video herhalde ha bu.
Bundan yıllar önce Splash Damage adındaki bir geliştirici ekip bir oyun geliştirdi. Oyun iki takımın süregelen mücadelesini anlatıyordu. Bu iki takımdan biri Allies, birisi ise Axis'ti. Ve bu oyunda oyuncuların hepsi gerçekten internet ortamına bağlanan insanlardı, gerçek oyunculardı. Oyun altı farklı haritayla çıkış yaptı. Ama oyuncuların şikayet ettiği büyük bir dengesizlik mevcuttu. Bu dengesizliğin ilk olarak haritalarda olduğu düşünüldü. Çünkü savaş esnasında haritada yapacağınız taktikler önemli olduğu kadar taktiklerin sizin perspektifinizden ne kadar uygulanabildiği de önemli. Ama sorun şu ki Allies takımı her haritada her şekilde daha da üstün oluyordu. Haritalar yapımcılara göre dengeliydi ama takımlar dengesizdi. Bunun sebebi ise daha sonra yavaş yavaş gün yüzüne çıktı. Oyuncuların hepsi Allies takımındaki bir silahtan şikayetçiydi. Thompson. Thompson karşı takım olan Axis'in M P kırkından daha güçlüydü ve bu iki silah sadece takımlara özeldi. Başka bir takım başka bir takımın silahını alamıyordu. Yani Axis takımındaysanız M P kırkınız karşı takım kadar güçlü ateş edemiyordu ama saniyede daha fazla mermi ateşliyordu. Yine de bu yetersizdi. Oyuncular isyan etti. Firmaya sürekli mail attılar. Oyunu artık dengelemeniz lazım. Biz bu oyundan zevk alamamaya başladık. Çünkü Axis olduğumuz zaman oyunu genellikle kaybediyoruz. Ama bu hikayede işin komik kısmı neydi biliyor musunuz? Thompson ve M P kırk aslında aynı silahtı. Silahların kodları tamamen aynıydı.
Oo.
Aralarındaki tek fark kaplama ve silahın çıkardığı o sesti. Thompson tok ve yavaş bir sese sahipti. Bu yüzden de oyuncular daha güçlü ve yavaş bir silah olduğunu varsaydılar ve ona göre kullandılar. M P kırkın sesi daha hafif ve hızlıydı.
Evet, bu olay vardır bu arada.
O yüzden M P kırkı güçsüz ama seri ateş eden bir silah olarak varsaydılar. Bu şekilde de ister istemez öğrenilmiş bir çaresizlik de takımların güç dengesini belirlediler ve bu cidden doğruydu. İstatistiklere bakan geliştirici ekip her maç istatistiğini aldığında Thompson'la vurulan adam sayısı M P kırk'la vurulan insan sayısından bir hayli fazlaydı.
<laughs>
Neredeyse iki katından bahsediyoruz. Geliştirici ekipse daha sonradan oyundaki seslerde değişikliklere gitti ve birçok oyuncu olayın sadece ses ve görüntüde olduğunu bile anlamadı. Sadece gelen güncellemeye sevindiler ve güncellemeyi kucakladılar. Ama bir kısmı hala Thompson'ın daha ağır duran duruşuyla daha fazla vurduğuna emindi. Tüm bunlar oyuncuların kafasında başlayıp kafasında bitiyordu aslında. Oyun tamamen dengeliydi ama oyuncular bunu anlamak istemiyordu. Bunu farklı bir yere çekiyordu. O yüzden bu doğru. Gerçekten oyunlarda aldığınız kozmetikler sizi daha bir oyuncu yapabilir. En iyi örneklerinden biri ise Valorant. Oyunda yeni bir kaplama aldığınızda hem kaplamalar değişiyor hem de sesler değişiyor. Böylelikle aynı silahın farklı kozmetiklerinde daha da iyi oynayabiliyorsunuz. Tüm bu olayın üstüne animasyonları da eklediğimizde tamamen farklı bir boyuta geçiyor. Her silahın attığı mermi de aynı gözükmüyor. Gidiş izinin ve çıkardığı sesin büyük bir katkısı var. Ve böylelikle aldığım kaplamanın görünüşü, ateş edişi, animasyonu ve çıkardığı ses beni tatmin ediyorsa o zaman ben bu oyunu daha iyi oynayabiliyorum. Mesela tüm bunları görsel ve sesli olarak görebileceğiniz bir şey göstereceğim. Valorant'taki Phantom ve Vandal'ın farklı kaplamalar ve farklı seslerle beraber nasıl da farklı bir silahmış gibi ve daha farklı hisler verdiğini görebileceğiz.
Böyle skin mi olur ama?
Dragon Lore işte.